Elimizde çok ciddi, çok detaylı bilgiler var. Bakın özellikle sadece önümüzdeki günlerde baktığımız zaman önümüzdeki günlerde Mersin üzerinden doğrudan Hayfa'ya gidecek gemilerin listesi. Sadece bakın bu gemilere baktığımız zaman kimler var bu? Spyros var, Zim var. Zim'le ilgili size şimdi ayrıntılı bilgi vereceğim. Zim gemisi nedir? Ve şu anda önümüzdeki günlerde Mersin üzerinden veyahut da doğrudan Mersin'den araç gereç, e, ticari vesaire diye adlandırılan ama netice itibariyle İsrail savaş sanayinin kullandığı, dolayısıyla soykırım için kullanılan araçların da nasıl bizim üslerimiz üzerinden İsrail'e ulaştırdığını anlatacağım. Zim gemisi bu, e, bu gemiler, bu şu anda Mersin limanında da e, orada gemilerin bulunduğu bir yer şu anda. Mersin limanında da bu gemilere mal yükleniyor maalesef. Bu Türkiye'nin doğrudan bilgisi ve desteğiyle gerçekleştiriyor. Peki Zim gemisi ne arkadaşlar? Zim gemisi İsrail bayraklı dünyada en büyük filolardan birisi. Zim gemisinin e, şirketinin, nakliye şirketinin C E O'su Eli Glickman eski bir İsrail komandosu. Bunun sadece yakın zamandaki söylemlerine bakalım. Kasım iki bin yirmi dörtte şöyle diyor. Tüm Zim gemilerini İsrail ordusu ve hükümetinin ihtiyaçları için seferber edeceğiz. Peki bu gemiler şimdi nerede? Demin de anlattığım gibi bizim Mersin limanımızı kullanan gemiler ve bizim Mersin limanımızdan Hayfa'ya İsrail için ticari diye adlandırılan farklı farklı isimler konulan ama neticede savaş mühimmatı taşıyan, dolayısıyla savaş suçlarına ortak olan, savaş suçlarına ortak olması sebebiyle de o gemilerin nakliyesine destek veren ülkelerin de savaş suçlarına ortak olduğu bir tabloyla karşı karşıyayız.